Bilge Balon.
Dinozorların dünyasına yolculuk. Çok ama çok eski zamanlarda dünyada kocaman ayak sesleri yankılanıyordu. Bu sesler kime aitti dersiniz? Tabii ki dinozorlara. Onlar kocaman gövdeleri, uzun kuyrukları ve ilginç sesleriyle dünyanın en heyecan verici canlılarıydı. Hadi gelin birlikte dinozorların gizemli dünyasına yolculuk yapalım. Dinozorlar milyonlarca yıl önce yaşamıştı. Kimisi yaprak yemeyi çok severdi, kimisi de av peşinde koşardı. Ormanlarda saklambaç oynayan, çöllerde koşturan dinozorları hayal et. Her biri farklı, her biri özel. İşte karşınızda koca dişli kral, T-Rex. Onun kocaman çenesi vardı ama ayakları da çok hızlıydı. Avını yakalamak için kükreyerek koştuğunu düşünsene. Kükür sesi tüm ormanda yankılanırdı. Bakın işte üç boynuzlu dostumuz Triceratops. Kocaman başında üç sivri boynuz vardı. Arkadaşlarını korumak için bu boynuzları kullanırdı. Ama merak etme, o yaprak yemeyi seven, barışçıl bir dinozordu. Stegosaurus'un sırtında kocaman plakalar vardı. Sanki zırhlı bir süper kahraman gibi görünüyordu. Bu plakalar onu güneşten korur ve düşmanlarını korkuturdu. Küçük ama akıllı Velociraptor pençeleriyle ünlüydü. Koşmayı çok severdi ve çok hızlıydı. Onu hayal et, ormanda pıtır pıtır koşuyor ve oyun oynuyormuş gibi pençelerini sallıyordu.
Brachiosaurus göklere uzanan boynu ile en yüksek ağaçlardaki yapraklara ulaşabilirdi. Sanki bulutlara selam veriyor gibiydi. Arkadaşları ona uzun boylu dev derdi. Kanatlarını açtığında gökyüzünü kaplayan pterodaktül havaların ustasıydı. Balıkları yakalamak için denizlerin üzerinde süzülür, kanatlarını rüzgarla dans ettirirdi. Adı bile sihirli, Dracorex. Başındaki dikenleri ve boynuzlarıyla masallardan çıkan bir ejderhayı andırırdı ama aslında o da ot yiyen sevimli bir dinozordu. Ankylosaurus'un kuyruğunda kocaman bir top vardı. Onu düşmanlarından korunmak için sallardı. Sanki bir şövalyenin kalkanı ve topuzu vardı. Dinozorlar artık yok ama onların ayak izleri ve kemikleri taşların içinde saklı kaldı. Bilim insanları bu izleri bulup dinozorların sırlarını çözüyor. Belki sen de büyüyünce bir fosil kaşifi olursun. Ee, evet çocuklar, bugün dinozorlarla ilgili hikayemizi dinledik. Daha fazla dinozor hikayesi için önce bu videoyu beğenip ardından Bilge Balon T V kanalına abone olur musunuz? Teşekkürler. Hoşça kalın.